Güneşin doğuşuna tanık oluyorsunuz arkadaşlar. Buradan güneşin doğuşu çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar. Koyunlar suyunu işte dinlendi. Şimdi tekrar otlatmaya devam ediyoruz. Burası Alasako bölgesi. Köyümüzün Alasako bölgesi. Şu yeşil gördüğünüz yerde orada sürü suyunu içti. Suyunu içtikten sonra bu bölgede dinlendi. Şimdi de otlatmaya devam ediyoruz. Bazıları hala dinleniyor. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş koyunları sulama yerine doğru götürüyoruz. Aşağıda gördüğünüz koyun sürüsü bizim komşu çoban abinin sürüsü. Bu sürüde bizim sürümüz otlamaya devam ediyor. Önce çoban abinin sürüsü suyu. Arkadaşlar, karşıda gördüğünüz üstü karlarla kaplı dağlar, o taraf hepsi Ermenistan. O dumanların çıktığı yerler hep Ermenistan. Şu aşağıda gördüğünüz bizim ilçemiz.
Evet arkadaşlar. Koyunları otlatmaya devam ediyoruz. Bu bizim köyün diğer sürüsü. 1000 koyun olan sürüyü geçen emanet aldığımız sürü. Şurada inekler var. Bir abi ilk defa buralar geldi. Köpek gelince inekler yolunu şaşırdı. Valla bizim koyunlar da köpeklerin yüzünden dağıldı gitti. Şimdi toplayacağız onları. Oo, bizim yayla. Karşıda görüyorsunuz yaylamızı. Tamamına kar yağmış. Kar bayağı yağmış. Gördüğünüz gibi yaylanın tamamını kar kaplamış. Evet arkadaşlar. Karşıda Ağrı Dağı'nı görüyorsunuz. Eteklere kadar kar yağmış. Yüksek yerlere hepsine kar yağmış. Karşıda gördüğünüz bizim yaylanın da yüksekliğine kar yağmış. Koyunları otlatmaya devam ediyoruz. Burada köyümüzün diğer sürüsü.
Evet, bu bizim sürümüzdür. Evet. 250 koyundur. Evet. Bir koyunu bırakıp bir şey 250 koyuna geliyor. Görüyorsun.
Dayı.
Bizim bir tane yaramaz bizim köpeğimiz var. Evet.
Evet arkadaşlar.
Bizim bir tane kadifem var.
Şimdi koyunları yavaş yavaş sulamaya götürüyoruz. Suladıktan sonra
Evet, sulamaya götürüyoruz. Eve gidiyoruz.
evin önünde evin önüne götüreceğiz. Orada otlatacağız. Karanlık basılana kadar. Karanlık bastıktan sonra koyunu ahıra alacağız. Dün dışarıda kaldık. Bugün küçük malikanemizde kalacağız. Ha halo.
Gel.